Evet, bugün Eymen'le markete geldik. Bakalım Eymen neler alacak.
Anne bak.
Ne istiyorsun Eymen?
Babam o kötü kötü başka bir şey var.
Baba bak.
Bakayım ona.
Nasıl çalışıyor?
Beni biliyor.
Ne bu?
Biliyorum beni, beni, beni.
Yani çıkmıyor şeyleri.
Çeviriyorsun diyor.
Evet, bu, buradan dikkat istiyor. Dikkat istiyor.
Şeker çıkıyormuş oradan.
Bir dakika bir
Sen başka bir şeylere bak. Bak.
Ben çözemedim onu.
dakika dikkat istiyor.
Bak Eymen Haribolar var. Şemsiye çikolata var. İstiyor musun?
Eymen bak sana bundan da alalım.
Hı.
Al.
Baba baba mesajı kutular mı?
Tamam al onu da. Bunu da al.
Baba baba.
Bundan da al. Bak.
Eymen'e bence bir sepet getirelim.
Ee, aynen dur. Dur ben sana sepet getireyim.
Baba. Baba bak. Sabun bu. Anne mi burada? Anne, anne burada mı değil mi?
Al al hepsini.
Tamam ondan da alalım. Bakayım o neymiş Eymen.
Sabun bu. Sabun bu.
Haribo.
Araba.
Jelibon.
Ay araba araba.
Haribo'ymuş.
Jelibon değil mi? Araba araba.
Tamam gel başka abur cuburlara gidelim.
Anne. Hocam.
Hayır oraya inme gel.
Araba. Ben bu uyadık mı?
Hayır gel.
Anne babam nerede benim?
Geliyor.
Ben anne ben de dedi baba. Anne babam nerede benim ya? Babam nerede?
Geliyor sen buraya gel Eymen. Bak biz buraya gidelim gel.
Babam burada burada bakayım.
Evet sen şimdi ne aldın?
Burada nerede?
Hamuru aldım. Eymen gel.
Ne?
Hani sen dondurma alacaktın?
Ya burada derken burada İdimiz. İdimiz bu idimiz.
Dondurmalar nerede?
İdimiz bu idimiz. İdimiz bu idimiz.
Gel dondurmalar burada gel.
E ben ne durdu burada durdurma seni mi?
Hangisini istiyorsun?
E şöyle Deniz duduma. Bir hani e, e, hayır.
Elindekileri bana ver.
Bu, hayır, hayır, hayır istemiyorum. Ben bunu istemiyorum.
Buz parmağı.